Arkadaşlar, bu videoda Peyami Safa'yı anlatacağız. Peyami Safa 1899 yılında İstanbul'da doğdu. 1,5 yaşındayken babasını kaybetti. Annesi tarafından zor şartlarda yetiştirildi. İlkokula devam ederken kemik hastalığı yüzünden kendisini doktorların, hasta bakıcıların ve ilaç kokularının arasında buldu. Bu hastalık ve maddi sıkıntılardan dolayı liseyi yarıda bırakmak zorunda kaldı. Annesinin yükünü hafifletmek için 13 yaşındayken hayata atıldı. Posta ve Telgraf Müdürlüğü'nde memur olarak çalışmaya başladı. Kendi kendini yetiştirdi. Ana dili gibi Fransızca öğrendi. Edebi eserlerin yanı sıra tıp, psikoloji ve felsefe kitaplarına ilgi duydu. 20. Asır gazetesi ile basın hayatına atıldı. Birçok dergi ve gazetede çalıştı. Oğlunun ölümü onu çok etkiledi. 1961 yılında hayatını kaybetti. Peyami Safa edebiyatımızın en üretken yazarlarından biridir. 140'a yakın eseri vardır. Kendi kendini yetiştirmiş, ansiklopedik bilgilere sahip, çok yönlü bir yazardır. Sanat, edebiyat, felsefe, psikoloji, sosyoloji gibi değişik alanlarda yazdığı yazılarla tanınmıştır. Her şeyin kaynağını madde kabul eden materyalistlere karşı çıkmış, ruhu, manevi değerleri ve inancı ön plana çıkarmıştır. 1930'lardan sonra yazdığı yazılarla komünizme karşı mücadele vermiş, Doğu-Batı çatışması, ahlak çöküntüsü, varlığın sırları, toplumsal değişme sonucu ortaya çıkan bunalımlar romanlarında ele aldığı başlıca konulardır. Mistisizm, parapsikoloji ve metapsişik konularla ilgilenmiştir. Arkadaşlar, Peyami Safa'nın hayatında, eserlerinde önemli bir yer tutan bu üç kavramla ilgili kısaca bilgi verelim. Birincisi, psikoloji ötesi anlamına gelen parapsikoloji, bilimsel yollarla, tabiat kanunları ile açıklanamayan paranormal yani normal ötesi olayları inceleyen bilim dalıdır. Bazı insanlarda gözlenen normal dışı yetenek ve davranışları inceleyen bilim dalıdır. Hayalet görme, empati, telepati, reenkarnasyon, hipnoz, mucizevi şifa olayları gibi birçok olay bu bilim dalının alanına girer. İkincisi metapsişik. Metapsişik parapsikolojinin öncüsü olarak kabul edilir. Parapsikoloji gibi bilimsel yöntemlerle açıklanamayan, insanın bir takım bilinmeyen yetenekleriyle oluşturduğu tüm paranormal olayları konu edinen bilimsel araştırma alanıdır.
Üçüncü kavram mistisizm veya gizemcilik. Mistisizmin birçok tanımı vardır. Her milletin, her dinin mistisizm anlayışı farklıdır. Genel olarak şu tanım yapılabilir. Mistisizm, akıl veya mantık yolu ile erişilemeyen doğaüstü durumları sezgilerle arama ve bulma çabasıdır. Mistiklerin asıl hedefi aydınlanmadır. Arayışlarının altında yatan temel özellik görünmeyeni bulma ve görünmeyeni keşfetme çabasıdır. Mistikler aydınlanmak ve keşfetmek için çalışırlar. Evrenin sonsuz ve gizemlerle dolu olduğuna inanırlar. Tanrı veya herhangi bir kutsal varlıkla bağ kurma arayışı vardır. Peyami Safa, Nazım Hikmet, Muhsin Ertuğrul, Aziz Nesin gibi toplumcu gerçekçi yazarlarla siyasi, fikri tartışmalara girmiştir. Sanat kaygısı taşımadan para kazanmak, geçimini sağlamak amacıyla Server Bedi takma adıyla aşk ve cinayet romanları yazmıştır. Bunlardan Cingöz Recai polisiye roman serisi çok sevilmiştir. Cingöz Recai tipi beklenmedik bir ilgiyle karşılanmıştır. Peyami Safa'nın romanları iki grupta incelenebilir. Birincisi halk için yazdığı romanlar. Bu romanlarda Server Bedi takma adını kullanmış ve en küçük bir sanat kaygısı gütmemiştir. Daha çok para kazanmak için yazdığı romanlardır. İkincisi ise sanatsal gaye ile yazdığı romanlar. Bu romanlarda ciddi bir özen ve ağırbaşlılık vardır. Üsluba, sanatsal söyleyişe büyük önem vermiştir. Psikolojik tahliller, ruh çözümlemeleri ön plandadır. 9. AC Koğuşu, Sözde Kızlar, Fatih Harbiye, Yalnızız, Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Bir Tereddüdün Romanı, Biz İnsanlar, Canan, Mahşer, Şimşek roman türündeki önemli eserlerdir. Ayrıca öykü, tiyatro, inceleme, deneme, fıkra, eleştiri türünde birçok eseri vardır.